Arkadaşlar bugünkü konumuz evde oynayabileceğimiz oyunlar, etkinlikler. Arkadaşlar Papi de gelmiş. Papi merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Bugün seninle oyunlar oynayacağız, var mısın? Önce seninle bu yapbozu yapacağız. Arkadaşlar siz de evinizde yapboz yapabilirsiniz. Tabii arkadaşlar bu iki yüz elli parça. Siz yaşınıza uygun parçalı yapbozları seçin. Özen gösterin, olur mu? Tamam. Bayağı da ses çıkıyor değil mi Papi?
Evet.
Hadi biz o zaman bu yapbozu yapalım. Evet arkadaşlar, sıradaki etkinliğimiz için de toplar gerekecek ama biz top bulamadığımız için böyle şeyler atacağız. Bir e, damacanın içine, bidonun içine. Bidonun içine geçiren kazanacak. Siz de arkadaşlar evinizde böyle bir oyun yapabilirsiniz. Attım işte. Atamadım.
Şimdi atıyorum.
Oo Papi, hepsini aynı anda attı. Papi nasıl attın?
Tesadüfen aslında atmayı bilmiyordum.
Arkadaşlar atmayı bilmiyormuş, tesadüf olarak atmış. Arkadaşlar Papi teta- tesadüfen atmış. Değil mi Papi?
Evet.
Sevelim mi yine de seni?
Hayır, hayır.
Allah Allah Papi.
Hayır, hayır.
Tamam, sevmiyorum o zaman. Papi galiba sevmiyor. Neyse arkadaşlar. Öbür oyunumuz saklambaç. Biz Papi ile saklambaç oynayacağız. Siz de ailenizle ya da arkadaşlarınızla parkta oynayabilirsiniz saklambaç. Ee, evinizde de oynayabilirsiniz. Biz şimdi Papi ile oynayacağız. Bir. Şimdi saymaya başlayalım Papi.
Ben nereye saklanacağım?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Burası iyi.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmaya ne be? Gelin bakalım, şöyle bakalım. Hmm. Arkadaşlar siz nereye saklandığını biliyor musunuz? Hmm. Dikenli yerlerin arasına saklanmaz. Çünkü dikenler sivri olur. Değil mi? Hmm. Şunun arkasına saklanmış olabilir mi? Hmm. Ee, bence olamaz arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar gelin. Bakın buldum galiba. Papi, buldum seni. Arkadaşlar yine Papi kazandı. Ne yapacağım acaba? Neyse bunu da Papi kazansın bari. Şimdi, şimdiki etkinliğimiz spor arkadaşlar. Birlikte spor yapalım. Pardon, biz koşu bandına bineceğiz. İzin verir misiniz?
Tamam,
Evet arkadaşlar. Ee, koşu bandına bindik. Sizin evinizde koşu bandı yoksa e, öylesine koşabilirsiniz. Dışarıya yürüyüş Yapabilirsiniz. Ee, başka sporlar da araştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, siz de öbür sporları araştırıp e, evde spor yapabilirsiniz. Sıradaki etkinliğimiz ne acaba? Sıradaki etkinliğimiz evde çiçek yetiştirmek. Arkadaşlar evde çiçek ya da bitki yetiştirdiniz mi? Bak Papi çok yetiştirmiş. Burası Papi'nin balkonu. Ne güzel bir teras mıdır nedir? Çok güzel bitkileri var arkadaşlar. Biz de bitki yetiştirmeyi de bu videomuza ekledik. Arkadaşlar Papi'nin balkonu burası. Arkadaşlar o kadar büyümüş. Papi bitkileri çok iyi yerleştirmiş. Bakın. Yani yetiştirmiş. Papi o kadar yetiştiriyor ki arkadaşlar. Burada bütün bitkiler çoğalıyor gidiyor ya. Bakın ip bağlamış orada. Burada da kaktüs var. Kaktüs mü desek ona? Burada da çok güzel çiçekler varmış. Siz arkadaşlar evinize bitki yetiştirebilirsiniz. Şu kaktüse bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şuna.
Yani yirmi tane sipariş var yani.
Hiç, hiç acıklısı değil arkadaşlar.
Bu doktorun günü bir tane entegrasyon bekliyor.
Neyse çekelim. Ar- arkadaşlar Papi de buraya yeni saksılar koyacak.
O zaman ben de elleyeyim.
Yok Papi şaka yaptım. Papağanlar için zehir olabilir.
Yok bir şey olmaz.
Peki peki. Buraya da saksı koyacak. Daha da tatlı gözükecek. Arkadaşlar gelir misiniz şöyle biraz da? Bakın burada mor çiçekler var. Çok güzel değil mi? Güzel. Oo, Papi büyük bir bahçe var senin. Değil mi Papicik? Bakın arkadaşlar. Burada da bir bahçe var. Ay bahçe diyorum, çiçek var. Çok güzel, sapsarı değil mi? Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şuraya geçelim. Gelin gelin gelin. Gelin arkadaşlar. Bakın burada da çok güzel çiçekler varmış. Hmm. Arkadaşlar. Gelin buraya bakayım. Bakın çok güzel çiçekler var burada. Ay sakın elleme.
Ay ben ellemedim.
Bu arada
Of Papi of, ne yaptın sen? Ben sana elleme demiştim.
ya neyse bunu hallederiz sonra, boş ver ya.
Neyse arkadaşlar.
Yüz yüze hallederiz abi.
Ee, bir sonraki etkinliğimizde hayal gücü kurmak.
Yüz, yüz yüze hallederiz.
Papi sen ne hayal edeceksin?
Süpermen olmak isterdim.
Hmm. Ben de aslında Süpermen olmak isterdim. Arkadaşlar ben şunu hayal ederdim. Neyi söyleyeyim mi? Çizgi film karakteriyle birlikte oynamayı hayal ederdim.
Arkadaşlar bizden bu kadar. Siz de videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ve unutmayın.
Arkadaşlar bizim karbonat, sirke, balon ve şişe ile bir deney videomuz vardı. Onu evde yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar evde neler yapabiliriz biri açabilirsiniz.
Videoları.
Ez, izlerseniz evde daha fazla bir şey yapmış olursunuz. Yani evde daha fazla eğlenceli şeyler yapmış olursunuz. Görüşürüz.